Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni sezon kademe rank ödülleri neler bundan bahsetmek istiyorum. Cycle 4 sezon 10 ne zaman geliyor? Cycle 4 sezon 10 rank kademe ödülleri neler? Bundan bahsedeceğim videoda. Şimdi sezon kısmına bir geçiş yapalım. Sol üst kısımda sezonun başlangıç ve bitiş tarihi yer alıyor. Soru işaretine tıkladığımızda ise her sezon yaklaşık 2 ay sürer diye genel bilgiler veriyor. 11. ayın 19'unda sezon başladı. 1. ayın 16'sında sezon sona erecek. UTC 0 yazdığına bakmayın. Gece 3'te etkinlikler yenileniyor. Gece 5'te sezon ve PES yenileniyor. Gece 5'te yenilenecek büyük ihtimalle. 1. ayın 16'sı gece 12'ye geçtiği için 1. ayın 17'si, 1. ayın 17'si gece 5'te Cycle 4 sezon 10 oyuna eklenecek gibi gözüküyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bir değişiklik söz konusu olursa siz sevgili izleyicilerimi bilgilendiririm. Siz de haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sezon kademe rank ödüllerini inceleyelim. C4 S10 kademe rank ödüllerini ben çok beğendim. Şimdi hemen ödüllere geçelim. Arkadaki ödül C3 S9 rank kademe ödülleri. Buraya eklediklerim ise Cycle 4 sezon 10 ödülleri. Gümüş kademeye gözlükle başlıyoruz. Gözlük tek başına çirkin duruyor ancak setle kuşanıldığında gayet havalı, güzel duruyor. Altın kademe rank ödülü set. Set tamamen siyah olsaydı gayet havalı ve güzel dururdu. Yine de en iyi setler arasında ilk üçe girer bence Cycle ödülleri olarak. Ben seti çok beğendim. Başlık ve maske, gözlük bunları kombinleyerek tam bir bütün şeklinde kullanabiliriz. Hoş duruyor. Sizce nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Platin kademe rank ödülü ise bir paraşüt. Cycle 4 sezon 10 yazıyor. Sezonu belirten bir paraşüt. C3 S9'da platin kademe rank ödülü gözlüktü. Arkaya geçmiş sezonun ödülünü koyuyorum. Öne ise gelecek sezonun ödülünü koyuyorum ki karşılaştıralım. Elmas kademe ödülü ise bir avuk deseni. C3 S9'da M24 deseni yer alıyor. Yani idare eder. Çok çirkin bir desen değil. Bedava severiz, alırız. Taşta kademe ödülü bulunmuyor. Kademe koruma kartı var. As kademe ödülü ise bir maske. Setle uyumlu bir maske. Hoş duruyor. As ustası kademe ödülü ise böyle bir şapka. Resmi ismi başlık tabii ki. As otoritesi kademe ödülü ise sezona özel çerçeve yani resim, avatar. Fatih kademe ödülü ise Fatih çerçevesi. Arka plana Cycle 3 sezon 9 ödüllerini koydum. Ön plana ise Cycle 4 sezon 10 ödüllerini koydum karşılaştırmak adına. Sizce yeni sezon kademe rank ödülleri nasıl? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Ben beğendim. Özellikle seti çok beğendim. En iyi Cycle setlerinde ilk üçe girer bence. Sette siyah çok hakim olsaydı daha havalı ve daha güzel dururdu. Ancak yeşil de ayrı bir hava katmış. Hiç yoktan iyidir. Yine ödüller biraz başarılı olmuş geçen sezonlara göre.
Yeni sezonda kademe hedefiniz nedir? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada kademe hedefi nedir? Kanalımda paylaştım. O videoyu da kartlar kısmına ekleyeceğim. İzleyicilerimin isteği üzerine video çekiyorum. Kademe hedefi de izleyicilerimin isteğiydi. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.